Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Hepiniz Spiritüel kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte katina açılımı yapacağız. Şu anda niyet ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişi. Bakalım neden sessiz? Yani özellikle sessiz olup iletişimde olmayanlar, ondan mesaj bekleyenler, iletişim bekleyenler. Şu anda bu ilişkiyle ilgili neyi görmelisiniz? Hani bu kişi neden sessiz? Neden iletişime geçmiyor? Ne yapmayı amaçlıyor? Yani niyeti ne bu kişinin? Hayatınızda kalıcı mı yoksa geçici mi? Bütün bunlara yanıt arayacağız. Ve tabii ki bugün farklı bir deste daha kullanacağım. Hatta ilk olarak onu şöyle bir gündemine bakacağım. Sonra sizlerle birlikte katina okuması yapacağız arkadaşlar. Evet, şöyle kartları ayırmak istiyorum. Ruh kartlarını ayıracağım yine. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Ve bu arada Instagram Spiritüel kanalı takip edebilirsiniz. Orada da paylaşımlar yapıyorum. E, güncel olarak günlük enerjileri oradan okuyabilirsiniz. Ayrıca on dokuz Ocak'ta dört aylık bir tarot eğitimimiz başlıyor arkadaşlar. Temel ve ileri seviye tarot bilgisi alacaksınız. Astroloji tabanlı bir tarot eğitimi olacak. Yani aslında daha geniş bir kehanet yapabileceksiniz. Zaman öngörebileceksiniz. Ve bu eğitimde e, ezoterik tarot bilgisine de sahip olacaksınız. Yani e, birçok eğitimde aslında bulamayacağınız ezoterik anlamda inisiyasyonlar olacak, tılsım çalışmaları olacak. Yani dört ay boyunca sizler hem tarot bilgisini alacaksınız hem de dört ay boyunca kendinizi şifalandırmayı öğreneceksiniz. dört ayın sonunda dönüşeceksiniz aslında böyle bir eğitim. Çünkü spiritüel kanaldaki bütün eğitimler böyle arkadaşlar. Hem bilgi veriyor hem dönüştürüyor. O yüzden tarot eğitimi bile olsa içinde bol bol şifa çalışmaları yapacağımız yeni bir sezonda birlikteyiz. Eğitimin detaylarını, ders içeriğini aşağıda yorumlar kısmına bırakıyorum. Hatta açıklamalar kısmına bırakıyorum. Sizler e, oradan e, iletişime geçebilirsiniz, detayları görebilirsiniz. Ve şimdi şuna niyet edeceğim. Aklındaki kişi neden sessiz dedik. Hemen bu soruya bir cevap alalım. Duygularına, düşüncelerine en son bakacağım ama neden sessizsin? Şu an bu kartı ilk olarak aklındaki kişi için bir sormak istiyorum. Üç kart alacağım. Bu kişi neden sessiz şu anda? Neden iletişime geçmiyor? Şu anda bu açılımda her kim varsa onun için üç tane kart almak istiyorum. Niyet ettiği kişinin duygularını, amacını, niyetini bir görelim. Kaybedilen savaş var. Boşluk hissi ve görünmeyen sürprizler.
Yani arkadaşlar aslında bu bana şunu hissettirdi. Neden sessiz şu an? Çünkü hayatının hani o boşluk hissi dediğimiz boşluk döngüsünden geçiyor olmalı. O yüzden hiçbir şey ona heyecan vermiyor bana kalırsa. Yani bu sizinle ilgili de değil ama genel olarak hiçbir olay, durum onu bence şu anda heyecanlandırmıyor. Çünkü içinde ciddi bir kayıp duygusu yaşadığını söylüyor kartlar. Ee, yani bu daha önceki ilişkilerinden, geçmişten gelen bir duygu da olsa gerek. Çünkü insan kolay kolay böyle her şeye arkasını dönmez ama hani burada arkasını dönen bir aklınızdaki kişi görüyoruz. O yüzden diyor yani şu an hiçbir sürpriz, hediye, olay, durum beni çok heyecanlandırmıyor, beni yükseltmiyor. Olsa bile diyor aslında şu an hayatımda güzel ihtimaller varsa bile ben aslında temel olarak kendimi kaybetmiş hissediyorum. Yani bir boşluk hissindeyim diyen bir enerjiyle geldi. Bu arada kartları ben farklı bilinçlerle de kodluyorum arkadaşlar. Tarot eğitiminde size farklı desteler nasıl kullanılır, nasıl kendi anlamının dışında yorumlanır onları anlatacağım. Çünkü buradaki enerjiyi iyi görmemiz lazım. Yani burada bu kişi e, ilişkilerle ilgili bir kayıp duygusu yaşadığı için boşluk hissi yaşadığını ve bundan dolayı da çok böyle motivasyonun olmadığından bahsetti. Peki Katina ne söyleyecek? Sonra yine bu karttan duygu düşüncesi nedir diye bakacağım ama Katina destesine soralım ve en yüksek hayrınıza olsun. En pozitif şekilde izlediğiniz zamana özel olsun. Kimler şu anda bu açılımı, Katina açılımını izliyorsa. Bakalım şu anda niyet ettiğin kişi, kalbindeki kişi seninle ilgili ne düşünüyor? Gerçek duygu, düşüncesi nedir ve neden sessiz? İletişim olacak mı bu kişiyle? Seninle tekrar iletişime geçmek istiyor mu? Evet, sonuncu kartı da bu olsun arkadaşlar. Kamerayı kontrol ettim. Her şey yolunda gözüküyor. Tagral kartı ve ay kartı diyorum ya, duygusal bir boşluk enerjisi kesinlikle var. Yani ay kartı da yani böyle nasıl diyeyim, şu an yalnızlığı seçiyorum diyor. Yalnız kalmak istiyorum. O yüzden Tagral kartı etrafımdaki herkesi uzaklaştırmak istiyorum kendimden. Kendimi de yalnız bırakmak istiyorum. Çünkü Tagral biraz böyle arka planda narsist bir enerjiyi anlatır. Kendini cezalandırdığını söyleyen bir enerji var burada. E, o yüzden böyle şu an evet kimse istemiyorum derken aslında ben e, kendimi de cezalandırıyorum. Çünkü kendimi yalnız bırakıyorum. Yani bu dönem artık bu kişinin kendi döngüsünde bir yüzleşme, hesaplaşma var belli ki.
Fareler. Sizin aranızdaki bağlantıya bakıyorum şu anda. Tatteret, Gamhat, Ağaç, Hesse, Aral, Güneş kartı güzel. Ama işte bu mesaj şimdi herkese göre farklı çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hepiniz aynı döngünün mesajını almıyorsunuz. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Bu kişi neden sessiz? Çünkü bilinçli bir sessizlik var burada. Yani yalnızlık isteği var. Yani şu an hayatımda biri istemiyorum diyor. Bunu da size söylemiş de olabilir. Yani ilişki istemiyorum, birisini istemiyorum ya da yalnız kalmak istiyorum gibi duygular çok çalışıyor şu anki enerjide. Çünkü ay kartı zaten az önceki boşluk hissini de vermişti. Ay kartı da yani dramatik bir zaman ve biraz böyle negatif düşüncelerle beslendiğini, bu geçmişin hesabı olur, ailesi olur, çevresi olur, bağımlılıkları olur. Şu an çok kendini gaza getiriyor ve sabote ediyor, öyle söyleyeyim. O yüzden e, şu an böyle yani bir ilişkiye hali ve enerjisi de yokmuş gibi hissettirdi. Bazılarınız için motivasyonu yok. Yani bu geçici olabilir ama bazılarınız sonuçta bu kişiyi tanıyorsunuz. Tanıyorsanız da eğer bunu göze alın. Ya burada e, biraz böyle tagral, aral, olgun kişileri de gösteriyor. Yani yaşça büyük kişiler de olabilir. Ama e, yaşça büyük, hani epey bir deneyimden geçip kendini e, sağlıklı bir ilişki içinde kuramayan birisi olarak da görüyor. Aslında Gamhat kartı yaş ne olursa olsun içindeki çocuksu enerjiyi de gösterir. Sorumluluktan kaçan enerjiyi de gösterir. Yani ilişkilerinde hem köklenemeyip hem bağ kuramayıp hem de aslında daha böyle bilinçsiz bir enerjide kaldığını gösteren bir enerji var. Bir de bu kişi hani neden sessiz? Yani siz ne görmelisiniz burada? Bu ilişki sizin için hep bir sınav olmuş olabilir, zorluk olmuş olabilir. Çünkü burada gelen dağ kartı, süpürge deve kartı. Yani bu kişiyi çok çekmiş olabilirsiniz. Yani nazına çok katlanmış olabilirsiniz. Ve diyorum ya, bir de işinizi kolaylaştıran bir yapısı da yok bu arada. Yani hani sizin işinizi daha mı kolaylaştırıyor desek. Yok. Yani konuşmak istemiyorum dediğinde ortadan kaybolabilen birisi var çok net bir şekilde. Ya da e, en başında nasıl geldiyse o tavrı hala değiştirmemiş olan birisi var. O yüzden şimdi biz bu açılımda neden sessiz, iletişim olacak mı diye bakıyoruz. Ben e, bir kere şunu söyleyeyim. bir iki ay içinde özellikle iletişim imkansız diyen arkadaşların e, bu ilişkiyle ilgili bir hareketlenme, yani bir iletişim enerjisinin açık olduğunu söyleyebilirim.
Daha böyle yeni tanışanlar, yani evet kişinin geçmişi böyledir ama sizinle iletişim enerjisi devam ediyor. Şimdi bu güneş kartı herkese iletişim getirmiyor. Herkese bu ilişkide mutluluk getirmiyor. Bazılarınıza yeni bir ilişki getirecek belli ki. Yani daha sadık bir kişi getirecek. Daha ilişkinize sorumluluk alan bir kişi getirecek. Bazılarınız için beklenen haber gelecek. Bazılarınız için de dediğim gibi yani artık burada e, yani seni eksilten insanları mı tercih edeceksin yoksa seni çoğaltan insanları mı sorgulamasını getirecek. Çünkü belli ki onun içinde yaşadığı bu buhran dönemi aynı şekilde sizin de bazı yüzleşmeler yaşamanıza sebep oluyor. Bu kişinin ya çocukluk özlemi olabilir. Yani bir de geçmişe dönük bir özlemi var arkadaşlar. Yani çocukken yaşadığı, daha doğrusu yaşayamadığı o eksik duyguların etkisiyle de şu an biraz böyle kaybolmuş, yönünü kaybetmiş hissedebilir. Ama anın enerjisinde bu kişi gerçekten hani böyle bir kayboldum, yolumu bulamıyorum, önümü göremiyorum dediği bir enerjide. Hmm, bazılarınız için de şu var. E, bu kişi bazılarınız için de e, hani size karşı ne hissediyor? Ben burada o sevgi enerjisini alıyorum. Yani sizi seven aslında kendinden uzaklaştırmasının arka planında hani sizin de sizi de koruyan bir enerjisi var. Ama bazılarınız için bu koruma duygusu, hani bu kişi evli olabilir, çocuğu olabilir ve bu sıkıntının hiç bitmeyeceğini, bunun hep onun gündemi olacağını bildiği için hani pek bu yolun aşılamayacağını da söylüyor. Bazılarınız için de böyle bir durum var. Ama eğer böyle evlilik, çocuk gündeminiz varsa bu ilişkide, biraz aile sorunlarının gündeme gelmesi de olası. Yani diğer tarafla çatışma olabilir. Belki de bu kadar boşluk hissi, ya bu kadar ümitsizlik hissi buradan da gelebilir. Oradan kopamadığı için, yani yoluna koyamadığı için sıkıntılı bir enerji var. Sizle alakalı değil bence bu enerji, diğer tarafla, yani üçüncü kişi, eş durum varsa orayla ilgili, çocuklarla ilgili meseleler olabilir. Bu onun canını sıkıyor olabilir. Böyle de bir durum var. Yani dediğim gibi Aral kartı size karşı daha yumuşak bir enerjide. Yani bence olduğunun da ötesinde, karakterinin dışında size kendince daha yumuşak, daha sakin, daha saf bir şekilde yaklaşmaya çalıştığını söylüyor. Ama işte bu kim bilir ne kadar sizin için. Yani bu kişi ve sizin ilişkiniz ne olur? Bu tabii ki bireysel bir yolculuk arkadaşlar. Şimdi buradaki açılım daha dikkatli, daha sakin, daha kendinizi merkeze almanız gerektiğini söylüyor. Yani güzel bir gelişmeye açık burası. Beklenmedik bir haber, iletişim olacak. Bir iki ay demek istiyorum nedense sizlere. Bir iki ay içinde bu iletişim, haber gelebilir. Ama dediğim gibi yani bu zorluklar çözülür mü? Yani asıl meseleniz o bence.
Şimdi biraz daha düşüncelerine inmek istiyorum. Yani e, burada nasıl diyeyim, gündemi çok farklı, kafası çok başka yerde. O yüzden şu an ne ilişki istiyorum diyor, ne şu an bir şey hissetmek istiyorum diyor. Biraz kaçmaya ihtiyacım var diyerek geldi zaten. Peki sana karşı şu anda ne düşünüyor? Şu anda niyet ettiğin kişi sana karşı ne düşünüyor? Eski bir yaradan bahsediyor zaten burası. <laughs> O yüzden yalnız kaldığından. Yani eski bir yaranın iyileşmediğini, gündemine geldiğini, bu yüzden tekrar böyle motivasyonu kaybettiğini söylüyor. Yani bu eski eşten kaynaklı bir yara olabilir, eski bir duygu olabilir. Biraz masumiyetimi kaybettim diyor ilişkilere dair. Ama sen de bende bir iz bıraktın. Yani şu kart sana ne de söylemek ister diye seçmiştim. Sen de bende bir iz bıraktın ama ben yeni bir ilişki içine girmekte çok zorlanıyorum. Yani çünkü o yaranın etkisi beni hapsetmiş bir şekilde ve bu yara iyileşmemiş bir çocukluk yarası da olabilir. Yani bu sadece benim hissettiğim ilişki de değil arkadaşlar. Yani bu kişi bir aşk acısı da çekmiyor. Asıl mesele onun daha da öncesine gidiyor. Çünkü onu yalnız hissettiren, umutsuz hissettiren bir anı var burada. Sana karşı duygularında ne var? Hangi duyguları besliyorsun? Yani potansiyel kart var. Nişan alma. Yani bekleyiş. Yani biraz beklemek istiyorum. Yani biraz zaman istiyorum dedi. Sizi bekletiyor da onun da farkında. Ama yani bu kişi bir an oluyor arkadaşlar, bana kalırsa duyguları artıyor. Bir an oluyor, bir yükseliyor, bir azalıyor. E çünkü tamamen motivasyondan kaynaklı bu. Yani bazen motivasyonu yüksek, o zaman sizinle daha sağlıklı bir iletişim kurmuş. Bazen de o motivasyon, odaklanma duygusunu kaybettiği için e, bence böyle geri çekiliyor. Tam olarak duygusal bir karışıklık içinde, yani çok hmm, duygusal bağlanmaya açık bir enerjide görmedim. Peki gerçek duygun nedir desek? Yani iki tane kart alacağım. Gerçek duygun ne? <laughs> Doyumsuzluk kartı. Gerçek duygum, evet, seninle karşılaşmamızda bir tesadüf etkisi var. Yani benim beklemediğim, planlamadığım bir anda, zamanda geldin ama yani bu benim için planlı bir süreç değildi. Bazı şeyler karşısında çok kontrollü davranamadım. Fakat ben aslında doyumsuz bir ruhum. İçimdeki o boşluğu doldurmak için belki de sürekli başka bir arayışa giriyorum. Duygularım da dahil olmak üzere diyor bu kart. Yani duygularımı e, tatmin etmek için bu, yani rastgele ilişkiler kurmak olur, ilişkiden kaçmak olur.
E, bu kişi çok hmm, bağlanmıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Peki işaret kartına soracağım. Yani biraz böyle, biraz da demeyeyim, kaçıngan bir enerji de var. Çünkü burada e, yani bir yerde kalmıyorum diyor. Çünkü doyumsuz bir ruh hali. Yani birini sevmekten de kaçıyor aslında. Bağlanmak istemeyen bir enerjisi var. Sizinle tekrar potansiyel nişan alma diyor ki yani tekrar o enerji yükselip iletişime geçecek de siz beklemeyin yani. Burada bekleyiş enerjisi var sizin için. Ne yapmalısınız sizler? Ne yapmalısınız? Yani bir kere hayatındaki memnuniyet duygunu beslemelisin. Bak bu kart neyle ilgili dedim? Yapıcı bencillik kartı geldi. Yani diyor ki başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol, haklarını koru ve önce ben demeyi öğren. Yani bu ilişkide senin önce ben demeyi öğrenmen gerekiyor. O yüzden zaten çık bu döngüden, bu bağımlılıktan diyen bir mesaj da var. Ee, evet, bu senin canını çok acıtıyor olabilir. Çünkü bu bir dönüşüm süreci ve yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden daha mükemmel bir hayatın olacak. Ancak diyor, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan da kendine karşı net olmalı, amacından şaşmamalısın. Çünkü olmamasının sebebi senin kendi içindeki korkuların, bırakamayışın. O yüzden yapıcı bencillik kartı. Biraz bencil ol kendine karşı. Yani hiçbir şey de senden önemli değil diyen bir kart verdi arkadaşlar. Evet. Demek ki bugün bu mesajın alınması gerekiyormuş. Umarım tabii ki her şey gönlünüzce olsun. Bir mesaj bizim o anki duygumuzu tedavi edebilir, ruhumuza iyi gelebilir. Kolektif bir açılım sizlere farkındalık getirsin. E, o yüzden gerçekten hayatınızda böyle bir çıkmaz yaşadığınızı hissediyorsanız, bu size çok ağrı veriyorsa, sancı veriyorsa her zaman destek alın arkadaşlar. Güvendiğiniz arkadaşınız olur, ablanız olur, büyüğünüz olur, e, spiritüel alanda çalışmalar olur. Bunlara yer açın ki o duygular bir an önce böyle boşalıp yerine güzel duygular gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni açılımda görüşürüz. Hoşça kalın.